Merhaba arkadaşlar. Bugün bayramda biliyorsunuz. Ben de bugün bir yerlere gittik işte. Bu çantamı kullandım. Böyle bez bir çanta. Üzerinde şöyle kuş resimleri falan var. Hemen çantamın içine geçelim. Çantamın içine açınca zaten ağzına gelmiş. Şimdi böyle bir tane şeyin içinde toka var işte. Toka niye bunun içine koymuşsam artık bilmiyorum. Sonra İngilizce kitabım var. Boş bulduğum anda çalışıyorum. Sonra cüzdanım var. Cüzdanım şöyle siyah. Bunu bir önceki videomuzda da galiba görmüştük. Siyah şöyle şu ucunda kalp olan bir çanta. Şunu açınca şöyle şurasında şuralarında cepleri var. Bayağı büyük bir çanta işte. Cüzdan. Değiştirmedim hala cüzdanımı. Aynı cüzdanımı kullanıyorum. Başka tane not defteri var. İşte önemli notları falan arıyorum. Buna şöyle One Direction'lı. Evet. Başka şimdi açamıyorum. Küçük çok tatlı, çok şirin bir tane tarağım var. Böyle minicik bir şey. Çantamda bulunsun diye koyuyorum çantama. Sonra ay daha yine almış olduğum Calvin Klein'in Avrupa mıydı? Öyle bir şeydi galiba. Yanlış okumuyorsam. O parfümü var işte. Ay, sonra aslında normal çantamı taşımam ama şimdi koymuşum. Yeni aldığım şeyim var. Kulaklığım var. Pembe. Sonra anahtarım var. Anahtarımı alacağım. İlk böyle küçük tane kedi var. Fosforlu pembe, neon pembe bir tane kedi var. Sonra E harfi var. Şöyle küçük kalp var. O çantadaki büyük şeyi çıkar çünkü çok yer kaplıyordu çantam içinde. Ama bir de telefonumu falan koyuyorum. Değiyordu. Çizilebilir yani. Bunun için ben çıkarmışım. Şöyle hemen. Aynen var işte. Bir küçük tarağı var. Başka elime gelen neyse. Ojem var. Gördüğünüz gibi lacivert oje sürmüştüm. Hani şey çıkar falan diye ama taşıyorum onu da. Bir de değişik bir marka Rhapsody diye. Sonra şu tokayı takmıştım ama sonra rahatsız olup çıkardım da şöyle bir şey. Şöyle şöyle şeyle. Sonra Shein'in deodorantı var. Bu Roll'un olanından galiba. Evet, Roll'un. Sonra makyaj çantam var. Hemen makyaj çantasını açalım. Bunun içinde şöyle kalır. Açınca hemen şöyle dört renkli mor, koyu mor, açık mor, pembe ve ten rengi dörtlü falan. Bu çok tatlı, çok kullanışlı bir de. Bu da gözaltı kapatıcısı. Bir de Flormar'dan aldım.
Şöyle şeyli göz kalemi açamadım ama. Neyse, açılmadı şu an. Açılmadı. İşte göz kalemi bu da. Ay çok doldurmuşum. Heh. İçinde de likit eyeliner'ım var. The Color Me'nin likit eyeliner'ı. Ay sonra içinden çıkartamadım. Grove Revlon'un, şöyle göstereyim, Revlon'un şeyi var. Çok güzel ucu bunun. Açabilirsem göstereceğim ama açamadım. Şöyle bir dakika, hemen açıp vereceğim size. Heh. Alayım. Heh. Ucu şöyle. Bayağı da güzel hani yapıyor böyle şey, böyle kavruyor hepsini böyle. Yanımda yengem var ama onunla beraber yapıyoruz. Şöyle pembe. Aslında bunu sürmedim ama yanımda nedense işte pembe, çok şirin bir pembe böyle. Tester ruj var. Makyaj çantam boş. Şöyle küçük bir tane. Bu da Clinique'in. Bunun bir büyüğü de var da bir büyüğü bende değil. Bunu sığmıyorum. Daha çok sığıyor. Sonra krem. Almanya'dan hediye gelen kremim. Bu çok güzel kokusu var. Çok güzel. Böyle pembe. Şöyle. Şöyle de çok güzel bir kokusu var. Şekerli bir kokusu var. Başka. Bu farımı niye mi taşıdım? Bugün bunu aslında konuyorum ama normalde hep yanımda taşırım. Bu da New York Colors'ın. Şöyle. New York Colors'ın. Bir tane şöyle dört renkli. Şurada işte şeyleri falan var. Çok tatlı bir şey. Bu da. Çantam, bir tane daha bir şey varmış. Aslında ben bugün açamıyorum. Size şöyle göstereceğim arkasında ne kadar olduğunu. Bunu da Amerika'dan almıştık. Açtığımda şöyle şöyle kalp ve çok aman kelebek çok şirin. Markayı hemen göstereyim. Markada Gucci. Bilmiyorum hangi marka olduğunu. Böyle. Çantam şu an bomboş. Şöyle göstereyim. Çantam şu an bomboş. Gördüğünüz gibi. Ben bunları götürdüm. İnşallah beğenmişsinizdir. Görüşürüz diyeyim.